Herkese merhaba arkadaşlar. Sorumath kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Milli Eğitim Bakanlığı'nın hem yayınlayıp hem de dağıttığı 10. sınıf tekrar testlerinden ikinci üniteyi çözeceğiz. İlk ünitenin çözümünü yapmıştık. İkinci ünitemizin de konusu fonksiyonlar. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Bize R'den R'ye tanımlı bir fonksiyon vermiş ve fonksiyonun birim fonksiyon olduğunu söylemiş. Şimdi fonksiyonumuz birim fonksiyonsa biz birim fonksiyonun tanımını biliyorduk. Birim fonksiyon neydi? Parantezin içi şu dışarıdaki kısma eşit olacaktı. Parantezin içinde sadece x var. Demek ki dışında sadece x'te olan terim olması lazım. Yani şu kısmın kalması gerekiyor. Sadece şu kısmın kalması gerekiyor. O zaman şu x kareli olan terimi yok edeceğim. Nasıl yok edeceğim? N'e öyle bir sayı vereceğim ki burası 0 çıkacak. 2n eksi 2 eşittir 0 olmak zorunda. Eksi 2'yi karşıya attığımız zaman 2n eşittir 2 olur. Her tarafı 2'ye böldüğümüzde de n eşittir 1 olmuş olur. N'i gelip burada yerine yazdığımızda bakalım sağlıyor mu? X'in katsayısı 1, burası da 1 yapıyor mu diye bir kontrol edelim. 1 yazdım. Eksi 1 yaptı ama şu dışarıda da eksi olduğu için burayı artı 1 yaptı. Sağlamış oldu. Buranın 0 olması lazım. M artı N'nin 0 olması lazım. Çünkü burada sabit bir terim yok. N yerine 1 yazmıştım. Buranın 0 olması için de M'nin ne olması gerekiyor? Eksi 1 olması lazım. M de eksi 1 olmuş oldu. M eksi neyi sormuş bize? Eksi 1, eksi bir de N'nin 1'i var. Cevabımız eksi 2 yapar. Birinci sorumuz B seçeneği olmuş oldu arkadaşlar. Hemen ikinci sorumuza bakalım. F ve G gerçek sayılar kümesinde tanımlı fonksiyonlardır diyor. F artı 3G'yi vermiş bize. Gx'i de vermiş. Bizden F5'i istiyor. Hemen bakalım. İlk başta şu yukarıyı parçalıyorum. Fonksiyonun özelliklerinden böyle bir şey yapabiliriz. F x artı 2 artı 3 çarpı g x artı 2 eşittir 5x artı 3 oldu. Hatta şöyle eşittir de buraya yazalım. Eşittir 5x artı 3 olmuş oldu. Benden f5 istiyor. F5'i bulmam için x'in yerine kaç yazmam lazım? 3 yazmam lazım. X eşittir 3 yazalım. X yerine 3 yazdığımda burası f5 oldu. F5 artı 3 yazdım yine. 3 2 daha yine 5. Burası da G5 oldu. 3 çarpı G5 Kaça eşit oldu arkadaşlar? Buraya da 3 yazdık. 5 kere 3 15. 15 3 daha 18. Toplamı 18'e eşit olmuş oldu. Ben G5'i bulmam gerekiyor. Bir de F5'i bulmam lazım. Zaten bana F5'i sormuş. Ama ben bu Gx'ten G5'i bulabilirim. X yerine burada 5 yazalım. X yerine 5 yazdığım zaman 5 kere 2 10, 11 yaptı. Yani G5 eşittir 11 oldu. Gelip 11'i burada yerine yazarsam 3 çarpı 11 ne yapar arkadaşlar? 33 yapar. Burası 33 oldu. 33'ü karşıya attım. F5 eşittir 18 eksi 33 olur. Bu da eksi 15'tir. Cevabımız B seçeneği olmuş oldu arkadaşlar. Üçüncü sorumuza bakalım hemen. Üçüncü soruda bize bir parçalı fonksiyonun grafiğini sormuş arkadaşlar. Şimdi bu parçalı fonksiyonun grafiğini nasıl çizeceğiz? Hemen bakalım. Değer verebiliriz. Mesela ben buraya 1 verdiğim zaman F1 2 çıkacakmış. Buraya 2 verdiğim zaman F2 yine yukarıda değer veriyorum. Birden büyük olduğu zaman 2, 3 diye demek ki gidecek. Yani F3 ver, X yerine 3 verdiğim zaman da 4 çıkacak. Hep bu şekilde ilerleyecek. Yani bakın birden sonrası şöyle yukarıdan ilerlemesi lazım. Mesela bakın bu alt taraftan ilerlemiş. A seçeneği olamaz. Bakın bu da alt taraftan ilerlemiş. D seçeneği de olamaz. E seçeneğine bakın. E seçeneğinde de bir alttan ilerleme var. Bu E seçeneği de olamaz arkadaşlar. Elimizde iki tane seçenek kaldı. B mi C mi hangisi olacak? Onların da bir farkı var sadece. F1'in cevabı hangisi ise o belirleyecek. Biz F1'i 2 bulmuştuk. Demek ki yukarıda olması lazım. Şurada bir yerde içini doldurmuşlar. Cevabımız C seçeneği. B neden değil? Bakın F1'i burada 0 almışlar. Tam buraya 0'a boyadıkları için 0 da içini doldurmuşlar. O yüzden B seçeneği olamaz. Cevabımız C seçeneği olmuş oldu. Uzun uzun da çizebilirdik. Ama bu kısa yol test mantığı olduğu için kısa yoldan çözdük arkadaşlar. Hemen dördüncü sorumuza bakalım. Bir fidan dikildiğinde boyu 2 metredir. Önemli. Başlangıçtaki boyu 2 metreymiş. Bu fidanın ilk yıl boyu hiç uzamamış. Sabit kalacak. Ondan sonra da 4 yılda boyu her yıl yarım metre uzamış. Buna göre grafiği hangisidir diye de bizlere soruyor arkadaşlar. Şimdi A seçeneğine baktığım zaman evet boyu 2 metreden başlamış ama ilk yıl boyu hiç uzamayacakmış. Burası direkt uzamış. A seçeneği olamaz. B seçeneğine bakıyorum. İlk yıl sabit kalmış. Doğru. C seçeneğine bakıyorum. İlk yıl sabit kalmış. Doğru. D seçeneği ile E seçeneğini hiç almıyorum. Neden? Onlar sıfırdan başlamıştı. Biz 2 metreden başlayacak demiştik.
Ve bir yıl sabit kalacak demişti. Şimdi elimizde iki tane seçenek kaldı. Ya B olacak cevabımız ya C olacak. Hangisi olduğunu nereden bulacağız? Soruda bize demişti ki 4 yıl boyunca her yıl yarım metre uzuyor demiş. 4 yıl boyunca her yıl yarım metre uzuyorsa toplamda 2 metre uzar arkadaşlar. 4 yılda toplam 2 metre uzayacak. 4 yılda toplam 2 metre uzar. Toplam 2 metre uzar arkadaşlar. Şimdi hangisi 4 yılda 2 metre uzamış ona bakacağız. B seçeneğine bakıyorum, 4 yılda 6'ya çıkmış. Yani 4 yılda 4 metre uzamış. C seçeneğine bakıyorum, 4 yılda 2 metre uzamış. Evet, tam bizim istediğimiz gibi cevabımız C seçeneği olmuş oldu arkadaşlar. Beşinci sorumuza bakalım. Bize fog sormuş. Ne yapıyorduk? Sağdan başlıyorduk. G eksi 1'den başlayacağım. Burada x yerine eksi 1 yazıyorum. G eksi 1 kaça eşit oldu? X'in yerine eksi 1 yazarsam 3'ten 1 çıkartırsak 2 olur. Artık bulduğumuz değeri soldakinde yani f'de yerine yazacağım. F2'yi bulmamız gerekiyor artık. Burada x gördüğüm yere 2 yazdım. 2'nin karesi 4. 4'ten 1 çıkartırsam 3. F2 3'e eşit olmuş oldu. Cevabımız E seçeneği olur arkadaşlar. Evet, 6. sorumuz. Güzel bir soru. Bize F, G, H fonksiyonlarını vermiş. Fog'u vermiş, Goh'u vermiş. 3H4 eksi F9'u soruyor. Hemen şurada H'nin yerine 4 yazamıyoruz. Çünkü burada Goh olarak vermiş ama ben şunu biliyorum. Bileşke fonksiyonunda bu şuna eşit değil midir arkadaşlar? G'nin içinde H. Şöyle yazayım hatta. G'nin içinde H'dir aslında. Hx eşittir x artı 5'miş. Bu da F'in içinde G'dir. Bu da 3x artı 1'miş. Şimdi bana H4 istemiş. Ben burada x'in yerine 4 verirsem GH4 kaça eşit olur? GH4 eşittir. Burada da x'in yerine 4 verdiğim için 9 oldu. Benden F9'u istiyor bir de. Buradaki ifadeyi ben buraya yazdığım zaman 9 olmaz mı F? GH4'ü F'in içine yazdığım zaman burası da 9'a eşit olmuş olacak. İstediğim ifadeye gelmiş olacağım. Hemen geldim, bunu da burada yerine yazdım. F'in içine yazdık. GH4'ü yazdım. Şu şekilde GH4'ü yazdık. Eşittir. Ne oldu burası? 9 oldu. Artık F9'u bulmuş oluyorum. Ama x'in yerine de GH4 yazmam gerekecek. 3 çarpı GH4'ü yazdık. Artı 1 olmuş oldu. Hemen geliyorum artık buraya. Şimdi benden ne istemişti? 3H4 3H4 eksi. Ha, bir dakika, biz şurayı yanlış yaptık arkadaşlar. Biz burada GH4 değil de H4 yazıyoruz artık. Zaten G var ya içinde. X'in yerine H4 yazmış olduk. Şurayı hemen düzeltelim. Kafa karışıklığı olmasın. Şurada artık G yok. Çünkü biz buradaki X'in yerine H4 yazdığımız için burada da H4 yazacağız. Şöyle olmuş oldu yani. Hemen hatamızdan düzeltmiş olduk. Şurayı da silelim de şurayı 3H4'ün 3'ü buraya yazacağım arkadaşlar. Evet. 3H4 artı 1 oldu. Şimdi F9 neye eşit oldu arkadaşlar? 3 çarpı H4 artı 1'e eşit oldu. Buradan hemen işlem yapıyorum. Bir parantez açtım. H4'ü çıkartacağız. Artı 1'i de çıkartmam gerekiyor. Bu işlemi yapmam lazım. Çünkü F9 buna eşit arkadaşlar. 3H4 artı 1'e eşit. Eksi içeride attığım zaman şuradaki H4'ler, 3H4'ler birbirini götürür. Bu eksi içeride attınca bir de eksiyle artı 1'i çarpmış oldum. Bu işlemin cevabı eksi 1 olmuş oldu. 6. sorumuzun cevabı A seçeneği olur arkadaşlar. Hemen kısaca bir de anlatayım. Güzel bir soruydu. Ufak bir yerde de bir karışıklık oldu. Şimdi ilk başta ne yaptık? F'in içine G'yi yazdık burada. FGx'ten 3x artı 1'i bulduk. Burada da G'nin içine H'yi yazdık. GHx'ten x artı 5'i bulduk. Bize H4 dediği için x'in yerine burada 4 yazıyorum. X'in yerine 4 yazdığımda x artı 5'ten burası 9 oldu. Yani GH4 eşittir 9 oldu. Bana da aşağıda F9'u sormuş. Yani bu parantezin içinde benim 9 yapmam lazım. Burası 9 yapmam için x'in yerine ne yazmam gerekiyor arkadaşlar? H4 yazmam lazım. Buraya geldim, H4'ü yazdım. X'in yerine H4 yazınca burada 3 çarpı H4 artı 1 olmuş oldu. Geldim aşağıdaki işlemleri yapmaya. 3H4'ten neyi çıkartıyorum? F9'u çıkartıyorum. F9'un ben neye eşit olduğunu bulmuştum. 3H4 artı 1'e eşit olduğunu bulmuştum. Onu da buraya yazdım. Eksiği içeri de attım. Eksiği içeri de atınca 3H4 artı 3H4'ü götürmüş oldu. Bir de bu eksiyle artı 1'i çarpınca eksi 1 kalmış oldu. Cevabımız A seçeneği olmuş oldu arkadaşlar. Gerçekten güzel bir soru. Hemen 7. sorumuza bakalım. F'ten R'den 4'ü çıkartmış tanım kümesinde. Görüntü kümesinde de eksi 2'yi çıkartmış ve tanımlı birebir ve örten bir f fonksiyonu verilmektedir diyor. Bize tersinde 3'ü sormuş. Zaten bir fonksiyon birebir ve örtense tersi var demektir. Bunları da çıkartıyorsa demek ki bunlar o ifadeyi tanımsız yapıyor. Tanım kümesinde 4 cevabı tanımsız yapıyorsa paydayı burada sıfırlayan değer demek ki 4'tür. Ben burada x'in yerine 4 yazdığım zaman burası sıfırlanıyordur. Yani 4 eksi b eşittir 0 ise b'miz eşittir 4 olacak.
Şimdi bu ifadenin hemen tersini almanın size kısa yolunu göstereyim. Böyle bir ifade ax artı b bölü cx artı d şeklinde verilen bir fonksiyonun tersi nasıl alınıyordu arkadaşlar? Şöyle alınıyordu. Şuradaki a ile d'nin yerini değiştiriyoruz ve eksi ile çarpıyoruz. Eksi dx artı b bölü cx. Şuradaki a ile d'nin yerini değiştirmiştik ve eksi ile çarpmıştık. Eksi a olmuş oldu. Şimdi ben de bunun tersini alacağım. Aynı buradaki yaptığım kısa yolu yapacağım. Ben zaten b'nin 4 olduğunu buldum ama burası eksi 4 oldu. Karşıya, yani yukarıda a ile yer değiştirirsek 4 olacak. 4x artı 3 bölü, şuraya f'in tersini de yazalım. Payda ne olacak? X a ile yer değiştirdiğim için burası eksi a olmuş oldu. Şimdi buradaki artık şu üst kısım da yer değiştirmiş oldu arkadaşlar. Artık paydayı tanımsız yapan yer neresi oldu? Eksi 2 oldu. Yani ben x yerine eksi 2 yazdığım zaman eksi 2 eksi a eşittir 0 yapıyormuş. Eksi 2 burada paydayı tanımsız yapıyor. 0 yapıyor. Yani fonksiyon tanımsız oluyor. Buradan a'mız eksi 2 gelir arkadaşlar. A ile b'yi bulmuş olduk. F'in tersinde yerine yazalım. 4x artı 3 bölü x artı 2 oldu. Hemen geldim 3'ü burada yerine yazdım. 4 kere 3 12. 12 3 daha 15 yaptı. Bölü 3 yazmıştım. 3 2 daha 5 yapar. 15'i de 5'e böldüğümüzde cevabımız 3 olur. 7. sorumuzun cevabı D seçeneği olmuş oldu. 8. sorumuza bakalım hemen. Yine bize bir birim fonksiyon vermiş. Birim fonksiyonun tanımı neydi arkadaşlar? Parantezin içi parantezin dışına eşit olacaktı. Parantezin içinde x kareli bir ifade var mı? Yok. Demek ki bunu yok etmemiz lazım. O zaman a artı b eşittir 0 olacak. Buranın x'in başında kaç var? 2 var. Demek ki şuranın 2'ye eşit olması lazım. 2a artı b eşittir 2. Hemen yukarıyı eksiyle çarpıp taraf tarafa toplarsam eksi a eksi b'den buradaki b'ler birbirini götürecek. 2a eşittir 2a değil a kalır. A eşittir 2 olacak. A'mız 2 ise burada yerine yazarsak b de eksi 2 gelir. Hemen a ile b'yi bulmuş oldum. 2b eksi 3'ün kaça eşit olması lazım arkadaşlar? Şuradaki sabit olan sayıya, yani 3'e. Burası da 3 olacak. Ben b'yi eksi 2 bulmuştum. 2 ile eksi 2'yi çarparsam eksi 4 yapar. Eksi 4 eksi c eşittir 3 ise buradan karşıya attığımızda c'miz eksi 7 gelir.
C eksi 7'ye eşit oldu. Hemen gelip burada yerine yazıyoruz. A yerine 2 yazdık. B yerine eksi 2 yazdım. Eksi 2 ile eksi 2 çarparsak artı 4 yapar. C yerine de eksi 7 yazmıştık. Bunların da topladığımız zaman eksi 1 olur. Cevabımız B seçeneği olmuş oldu. Dokuzuncu sorumuz hangisi birebir fonksiyon olabilir diye sormuş. Birebir fonksiyonu bulabilmek için bizim yatay testimiz vardı arkadaşlar. Hatırlarsanız şöyle yataydan çizgiler çekiyorduk. Mesela burada kaç tane noktada kesmiş? Aynı yatay çizgi 1, 2 ve 3. Birden fazla kesiyorsa bu birebir değil diyorduk. A seçeneği gitmiş oldu. B seçeneğinde şuradan tam buraya 0 bir çizgi çektiğimiz zaman bakın sonsuz tane yerde kesişiyormuş gibi oldu. Yani burada birçok noktada kesişiyor. Bu da olmaz. Burada yine şöyle bir çizgi çektiğimde iki yerde kesiyor. Bu da olamaz. D seçeneğine bakıyorum. Burada da yine iki yerde kesmiş. Bu da olmaz. Ama E seçeneğinde nereden çekersek çekelim bakın hep bir noktada kesmiş oldu. O yüzden E seçeneği birebir diyoruz. 9. sorumuzun cevabı E olmuş oldu. 10. sorumuz. Bu fonksiyonlardan hangileri tek fonksiyondur diye bize sormuş. Tek fonksiyonun tanımı neydi arkadaşlar? Şuraya yazalım. F eksi x eşittir eksi fx olacak. Hemen deneyelim. Birincisinde x'in yerine eksi x yazıyorum. Eksi x yazdım. Eksi x'in yerine eksi x yazdık bir de şöyle. Şimdi burada küp tek olduğu için şu eksiyi dışarı alabiliriz. Bu şekilde yazabilirim. Eksi x küp 3 tek olduğu için cevap eksili çıkacak. Eksi x küp olarak çıkacak ama dışında da bir tane eksi olduğu için artı x küp olur. Bu ifadeye baktığım zaman baştaki ifadeyle aynı ifade mi? Evet aynı ama sadece dışarıdan bir eksiyle çarpılmış. Bakın dışarıdan bir eksiyle çarptığım zaman eksi x küp eksi x kök küp artı x kök x'in kübü olacak. Yani eksi fx'e eşit olmuş oldu. Demek ki bu tek. Şimdi aynı şey için gx'e bakacağım. X'in yerine yine eksi x yazıyorum. Eksi x yazarsam yukarıda kuvvetlerde eksi eksi daha artı x oldu. Eksi şurası 4 üzeri x'i. X'in yerine eksi yazmıştık. 4 üzeri eksi x olmuş oldu. Hemen bu ifadeyle ilk ifadeyi kıyaslıyorum. Bakın 4 üzeri x burada eksiydi, burada artı. Burada da 4 üzeri eksi x artıydı, burada eksi. Demek ki bu da eksiyle çarpılmış hali geldi. Yani eksi gx oldu. İlk ifadenin eksiyle çarpılmış hali oldu. Demek ki bu da tek olmuş olur. Cevabım F ile G oldu. H ve K neden tek değil? Onlara bakalım. Tek fonksiyonlarda kuvvetler hep tek olmak zorundaydı. Eğer o şekilde verildiyse. Mesela burası tek, burası da tek ama 4'ün yanında x üzeri 0 var.
X üzeri 0, 0 çift olduğu için bu h fonksiyonu ne tektir ne de çifttir. Aynı şey k fonksiyonu için de geçerli. Bakın burada 2 var çift ama burada 1 var tek. Hem tek hem çift aynı anda olduğu için h ile k olamaz diyoruz. Geriye zaten f ile g kalmış oluyor. 10. sorumuzun cevabı A seçeneği olmuş oldu. Hemen 11. sorumuza bakalım. Bakın yine birebir ve örten bir fonksiyon verilmiş diyor. Yine bazı ifadeleri çıkartmış. Ya birebir ve örtenliği verdiyse bu tarz ifadeler çıkartıyorsa aklıma ne geliyordu? Hemen ters fonksiyon geliyor. Buradan hemen fx'i bir düzenleyelim. Şu eksi fx'i karşıya attım. Eksi fx'i karşıya atarsam ne olacak? X çarpı fx artı fx eşittir. Şu eksi 1'i de buradan karşıya attım. 2x artı 1. Burayı fx parantezine alıyorum. Fx parantezine aldığım zaman x artı 1 oldu. Eşittir 2x artı 1. Fx'i yalnız bırakmak için her tarafı x artı 1'e bölerim. Fx'im eşittir 2x artı 1 bölü x artı 1 olmuş oldu. Şimdi burada A tanım kümesinde paydayı demek ki tanımsız yapacak, 0 yapacak değermiş. Yani x artı 1, x'in yerine ne yazarsak burada 0 olur. A yazdığımızda 0 olduysa demek ki A'mız eşittir eksi 1 oldu. A yerine A'yı bulduk, eksi 1. Şimdi B'yi nasıl bulacağız? Bu fonksiyonun tersini alacağım. Az önce bunun kısa yolunu göstermiştim nasıl alındığıyla ilgili. Hemen hızlıca alalım. Şu çaprazdan yer değiştiriyorlardı ve eksiyle çarpılıyorlardı. Yani 1 eksi olarak geçecek, eksi x olur. Artı 1 bölü x. Şu 2 de buraya eksi olarak gelecek. Eksi 2 olmuş oldu. Buradaki b de burayı tanımsız yapıyormuş. Yani ben buraya b yazdığım zaman x'in yerine cevap 0 çıkacakmış. Demek ki buradan da b'nin 2 olduğunu bulmuş oluruz. B de 2 gelmiş oldu. Hemen onu da yerine yazıyorum. Bunların da toplamı 1 yapar. Cevabımız C seçeneği olmuş oldu arkadaşlar. 12. sorumuza bakalım. Giriş katında bulunan bir asansör binanın en üst katına çıkıp iniyor. Bu asansörün bulunduğu yüksekliği ve tükettiği elektriğin zamana göre değişimi aşağıdaki doğrusal grafiklerle gösterilmiştir diyor. Başlangıçta giriş katında bulunan bu asansör en üst kata çıktıktan sonra inerken giriş katından 6 metre yükseklikte durmuş. En tepeye kadar çıkmış. 8 saniyede en tepeye kadar çıkmış. Yani demek en tepesi 24 metreymiş. Şimdi bizim burada şunu hesaplamamız lazım. 24 metre çıkıyor. Giriş katından 6 metre yükseklikte durmuş. Arada ne kaç metre fark var onu hesapladım. Yani 24'ten 6'yı çıkartacağım. 18 metrede oradan bir fark var.
Ne olmuş oldu? Şimdi burada 8 şöyle yazalım hemen. 8 saniyede 24 metre çıkıyorsa bu 18 metreyi kaç saniyede inmiştir? Bunu hesaplayacağım. 18 metreyi x saniyede inmiştir diyeceğiz. 8 24'ün 3 katı. Hangi sayının 3 katı 18'dir? 6'nın. Demek ki x 6 saniyede gelmiş. Yani 6 saniyede inmiş oldu. Zaten en tepeye kadar 8 ile çıkmıştı. Toplam 14 saniye kullanmış olduk arkadaşlar. Yani en tepeye kadar çıkana kadar 8 saniyede çıktı. Oradan da şu girişin alt katından 6 metre yükseklikteki yere kadar da 6 saniyede geldi. 8, 6 daha 14 saniye kullanmış olduk. Biz neyi biliyoruz? 16 saniyede 40 watt kullanıyor. 14 saniyede kaç watt kullanır? Hemen içler dışlar çarpımı yapalım. 40 çarpı 14 bölü 16 eşittir x'i verecek. Buradan sadeleştirmeleri yaparsak şurayı 4'e bölebiliriz. 10 kalır. Burada 4 kaldı. Buradan da her tarafı 2'ye bölsek 7 kalır. Buradan 2 kaldı. Şurayı da 2 ile böldüğümüz zaman 5 kalır. 7 kere 5 35. X eşittir 35 olmuş oldu. Cevabımız D seçeneği olur arkadaşlar. Hemen 13. sorumuza bakıyoruz. Şimdi F çarpı G'yi sormuş. Böyle bir çarpım yapabilmemiz için önce ortak olan sayılara bakmamız lazım. Mesela F'te ve G'de tanım kümesinde ortak olanlar hangileri? Mesela eksi 2 F'de var. G'de eksi 2 var mı? Var. Evet. Şurası ortak. Eksi 1 yok ortak olarak tanım kümelerinde. 0, sıfırlar var. 0'a 1, 0'a eksi 1. Birler ortak mı? Yok. 2, 3'ler ortak. Bakın 3'e 7 var, 3'e 2 var. Tanım kümelerine bak. Şimdi ben bunları hemen kullanacağım. İlk başta f eksi 2'ye bakalım. F eksi 2 eksi 3'e gitti. G eksi 2'ye bakıyorum. G eksi 2 de eksi 3'e gitti. Bunları çarpıyorum. 9 yapar. Bir de şu dışarıda 2 var. Bu 9'la da 2'yi çarptığım zaman 18 yapacak. Demek ki eksi 2 18'e gidiyor. Şıklara göre hemen gidiyorum. Bu da gitti. Bu da gitti. İki tane seçeneğim kaldı. YB olacakmış, YE olacakmış. Hemen 0'a bakalım. 0 burada 1'e gitmiş. F0 eşittir 1. G0'a bakıyorum. G0 da eksi 1'e gitmiş.
G0 da eksi 1'e gelmiş. Bunları çarptığımız zaman eksi 1 yapar. Bir de 2 ile çarpıyorduk. 2 ile de çarparsak eksi 2 yapacak. Demek ki 0 eksi 2'ye gidecek. Cevabım E seçeneği olarak çıktı. 3 neden 28'e gitmiş? İsterseniz onu da kontrol edelim. 2 var burada, 7 var. 7 kere 2 14. Şuradaki 2 ile de çarptığımızda 28 yapıyor. Dolayısıyla 3 de 28'e gitmiş oluyor. 13. sorumuzun cevabı E seçeneği olmuş oldu. Hemen 14. sorumuza bakalım. Bize 3 tane araç vermiş. Hepsinde de 45 litre mazot var. Ama 3 aracın da 45 litre mazotla gittiği yollar farklı. Toplam. Bu araçların hepsinde deposunda 27 litre mazot kalmış. O zaman ben 45'ten 27'yi çıkartayım. Ne kadar harcadıklarını bulalım. 18 litre benzin harcamış oldular arkadaşlar. Şimdi hepsi 18 litre benzin harcamış. 45 litre mazotta hepsi bitiyorsa ben şurada 1125'i 45'e bölersem 1125'i biz 45'e böldüğümüzde kaç kalır? 25 kalır. Demek ki her bir litrede 25 litre harcıyormuş. Benzin harcıyormuş. Yani kilometre başına. 1 kilometrede 25 litre. 25 ile 18'i çarparsam 25 ile 18'i çarptığımız zaman kaç yapacak? 450 yapar arkadaşlar. Birinci araç 450 harcamış oldu. Kilometre gittiği yol 450 kilometre yol gitmiş oldu. Pardon, yanlış söyledim. Hemen şuraya bakalım. Üçüncü aracı hesaplayalım. 900'ü 45'e bölelim. Bölmesi kolay diye. 900'ü 45'e böldüğümüz zaman 20 olur. 20 katıdır. Yine 20 ile 18'i çarpıyorum. 20 ile de 18'i çarparsak 360 yapar. Bu da üçüncü araçtır. Üçüncü araç burada D seçeneği. 14. sorumuzun da cevabı D seçeneği gelmiş oldu arkadaşlar.